İyi günler efendim. Ben Lokmacı Baba. Evet, 19 Ocak 2023 an itibariyle Bahçelievler Mehdiye Cami'deyiz efendim. Evet, bugünkü lokma hayratı bu mübarek camide olacak efendim. Evet, Mehdiye Camii. Caddenin ismi neydi başkanım?
Burası
Lale Bir sokak.
Cadde.
Lale 1.
Lale 1 Caddesi sokak sokağı üzerinde efendim Bahçelievler'de Mehdiye Camii. Bugünkü lokma hayratı merhume Bediye Çınar hanımefendi için lokma hayrında bulunacağız. Evet. Namaza giren cemaate ve yoldan gelen geçen dualarıyla birlikte Çınar ailesi adına lokma ikramında bulunacağız. Evet, Mehdiye Camii'nin değerli başkanı Hacı Nurettin Bey şu anda bize ev sahipliği yapıyor. Ve Zafer Bey de buranın görevlisi. Evet, Nurettin Hacı Bey buranın Mehdiye Camii'nin başkanı. Evet.
Başkanımız.
Evet. Başkanımız. En büyük başkan bizim başkanımız.
Bizim başkan.
Evet. <laughs> Evet efendim. Lokma hayrında buluşmak üzere efendim. Tüm insanları, yoldan gelen geçeni, Mehdiye Camii'ye gelen tüm cemaati dualarıyla birlikte lokma yemeye bekliyoruz efendim. Hayratta buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın efendim.